Masa örtüsü gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Çağla 25 parça servis takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, 25 parçadan oluşan Çağla servis takımımız, yemek takımımız, masa örtüsü takımımız. Keten kumaştan üretilmiş, leke tutmama özelliğine sahip, harika gösterişli bir ürün olmuş yine. Fransız güpür dantel detayı yine kendini göstermiş. Bakın hem masamızın ortasında yer alıyor hem de etek kenarlarında ve peçetelerimizin kenarında da yer almakta. Hemen yakından da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Yine Fransız güpür dantel detayı gold renkli ipten, simli iplerden işlenmiş harika gösterişli bir ürün. Peçeteliğimiz var yine dikdörtgen şeklinde, yüzük de diyebiliriz. Taşlardan oluşan ışıltılı mı ışıltılı gösterişli bir ürün olmuş. Yemek sofralarınızı süsleyecek bir ürün. Bir adet masa örtümüz var 160-240 santim ebatlarında. Peçetelerimiz var 12 adet 35'e 35 santim ebatlarında. Bu gördüğünüz şık taşlarda peçeteliklerimiz, onlardan da 12 adet bulunmakta. Paketimizin içerisinde yer alıyor. Ürünümüzde çamaşır makinesinde yıkanabilme özelliğine sahip sevgili takipçilerimiz. Ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, ceyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.